Sevgili arkadaşlar, yok böyle bir ders kanalımıza gelen sorulardan bir tanesi de tercih zamanında kaç tercih yapacağız sorusu. Bu sene arkadaşlar geçen yıldan farklı olarak tercih, yani okul tercih sayısı yirmi beşe çıkartıldı. Tercih sayısı yirmi beşe çıkartıldığı için bu sene yirmi beş okulu tercih edebileceksiniz. Y E B puanları açıklandıktan sonra okulların kontenjan listeleri aynı gün yayınlanacak. Bu okulların kontenjan ve taban puanlarına göre de bizler tercih yapmaya başlayacağız. Tercih sayımız e, bu sene, geçen sene on beş taneydi, bu sene yirmi beş okul tercih yapabiliyoruz. Şimdi bakın, tercih yaparken de neye dikkat edeceksiniz onu söyleyeyim. Şimdi sen almışsın mesela Y E B puanında dört yüz seksen puan. dört yüz seksen puan aldığın zaman dört yüz seksen puanın üstünde tercih yapabilir miyim öğretmenim? Yapabilirsin arkadaşım. Zaten tercih yaparken on puan yukarısından başlayacaksınız. Hayal ettiğiniz bir okul varsa, ulaşamayacağınız bile olsa, eğer istiyorsanız bir okulu çok, o okulu muhakkak tercihlerinize koyun arkadaşlar. Çünkü yani istatistikler her zaman hemen kesin giremezsin derler. Hiç belli olmaz bu. Onun için hayal ettiğin okul varsa ve puanı senin puanından daha yukarısa daysa yine de o okulu tercihlerine koy arkadaşım. Yani koymadığın tercihteki bir okulu kazanma şansın sıfır biliyorsun. Onun için mesela dört yüz seksen puan aldın, dört yüz doksan puanlık okulu yazabilirsin. O okulu kazanır mısın, kazanamaz mısın? O yani göreceğimiz bir şey ama muhakkak o okulu tercihine koy. İstiyorsan o okulu koyacaksın. Şimdi aşağıya doğru ne kadar ineceksin? Onu da aşağıya doğru da on on beş puan aşağılara in. Hani ama gitmek istemediğin okulu da hiçbir zaman tercihlerine koyma. Ben kazandım ama gitmek istemiyorum. İşte o zaman yani anlamsızlaşıyor arkadaşım. Yani hep gitmek istediğin okulları tercihlere koyman gerekiyor. Yani ne yapıyormuşuz? Aldığın puan dört yüz seksen ise yukarıdan on puan alabilirsin. on beş puan alabilirsin. Aşağıdan da yine on puan, on beş puan, yirmi puan inebilirsin aşağıya doğru. Yelpazeni biraz böyle yukarıda tut. Zaten yirmi beş okul tercihi yapabiliyorsun. Puanına yakın okulları daha çok böyle sırala. İstek sırasına göre bazen kendi okulundan, kendi puanından daha düşük okulu daha çok istiyorsan onu daha yukarıya yazabilirsin. Böylelikle yukarıya yazdığın okul senin gibi mesela dört yüz seksen puan aldın, dört yüz yetmiş beş puanlık okulu daha çok istiyorsun. O zaman gerçekten bunu gerçekten istiyorsan dört yüz yetmiş beş puanlık okulu daha yukarı yazacaksın. Daha çok istediğin okulu daha yukarı yazacaksın. Senin gibi bir sürü kişi aynı şeyi yaparsa o okulun puanı bu sene yükselmiş oluyor arkadaşım. Bunları sizler yapıyorsunuz. Sistem böyle çalışıyor. Bunu da unutmayın.
Ne yapıyormuşuz? Tercih sayısı, sayımız bu sene yirmi beş okulmuş. Herkese başarılar arkadaşlar.